Hepinize günaydın ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Dünden de gördüğünüz videomda annem yanımdaydı. Yine annem yanımda. Sabah hemen Barış aldı annemi getirdi. Bugün sürpriz, özel mi özel misafirim geliyor. Canım ablam geliyor, Arzu ablam geliyor. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Size de hazırladıklarımı göstereyim dedim. Ee, ondan sonra da videomuza devam ederiz. Evet, şimdi neler yaptık onları hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane salam koydum. Bir tane siyah zeytin, peynirler, reçelimiz, zeytinimiz. Barış buraya her zamanki gibi böyle bir salata, domates tabağı yaptı. Dün annemle yaptığımız pesimetlerimiz ve böreğimiz var. Bir de yumurta haşladım şimdi.
Yumurtalarını haşlamış hakime. Ben de soydum. Dileceğiz, doğrayacağız. Küçük küçük minik minik doğrayacağız.
Aynen öyle. Barış da burada patatesli yumurta yapıyor spesiyelini.
Evet.
Şimdi ben de bir kaba çikolata koyacağım. Ondan sonra tamam, çayımız zaten hazır. Sobamızı da yaktık sıcacık. Bekliyoruz.
Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun inşallah.
Günaydın Kader Hanım.
Günaydın efendim, günaydın. Herkese günaydınlar. Ee, çok mutluyuz ya, çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Evet.
Ben Arzu Hanım'ı ilk defa göreceğim Hakime.
Ben gördüm.
Sen gördün, he. Ben ilk defa göreceğim, çok heyecanlıyım. Ee, özel bir misafirimiz geliyor.
Haydi bakalım.
Evet, misafirlerimiz geldi.
Çaydı.
Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
El sallayayım mı?
Kahvaltımız hazır. Böyle Arzu Hanım geldi eşiyle birlikte.
Merhabalar.
Böyle.
Nasıl göründüğümü bilmiyorum ama hoş bulduk.
Çok güzel görünüyorsunuz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu şekilde.
Ben çok heyecanlıyım, o yüzden konuşamıyorum şu an.
Hakime çok heyecanlandı.
Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun.
Haydi bakalım, afiyet olsun hepinize de.
Maske mesafe. Unutmuyoruz. Kamu spotu.
Evet, maskesi gelir gelmez de ellerini sabunladı.
Ama nasıl yemek yiyeceğiz bilmiyorum.
Aralık bırakıyoruz araya.
<laughs> Afiyet olsun.
Şunu çevirelim mi? Böyle de iğrenç oldu ya. Çevirelim. Tüh, maskem de kaldı boynumda. Hele şunu al şimdi Ejder Bey.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Biz kahvemizi falan içtik. Şimdi mutfağa geldik. Keşkek vuracağız. Onu da sizlere çekeyim dedim. Arzu abla falan da içerideler şimdi. Biz de hemen iki dakika mutfağa geldik. Evet anneciğim, sendeyiz.
Şimdi keşkeğimizi hakimem ıslamış, ılık suya ıslamış.
Geceden ıslamıştım ona.
Evet. Ben de tepside ayıtladım taşını. Neyse ne varsa ayıtladım.
Körünü çöpünü.
He, ayıtladım.
Hı hı.
Bol yıkadım. Bu suyu tekrar süzeceğim. Ee, buna biraz tereyağı, biraz normal yağ koyacağız. Tabi evvelkiler gibi kuyruk yağı falan keşkeğe katılır ya, katmıyoruz koku yapar diye. O yağlardan kullanmayacağız. Normal yağ, tereyağı, e, soğanları soyacağız. Keşkek burada hazır. Yıkadık, şey ettik. E, hakime yine rondosundan bunu geçiriversin bana.
Uzatırız vallahi iki seksen.
Aynen. Evet evet. <laughs> <laughs>
Şimdi soğanımızı soyuyoruz yani.
Ya bu işler kolay değil Arzu ablacığım.
Evet geleceğim de nasıl geleceğimi bilemedim şu an.
Gel gel. Gel gel.
Ne güzel sohbet ettik ya.
Ben geliyorum geliyorum. Kader'i çeksen.
İnşallah sizler de gelirsiniz inşallah. Sizlerle de tanışır görüşürüz ya Rabbi.
İnşallah.
İnşallah ya. İnsan çok mutlu oluyor.
Şimdi soğanlarımızı soyuyoruz.
Evet.
Rondodan geçiriyoruz.
He, evet, bol soğanlı kavuracağız bunu bir.
Ben onları yapayım o zaman. Evet, ben onları yapayım o zaman.
Evet.
Evet, soğanlarımızı arkadaşlar rondodan geçirdik.
Onu istiyor. Aynen aynen.
Gördüğünüz gibi dört beş tane soğan kullandık.
Alışacak. Aynen.
Bol soğanlı daha güzel oluyormuş diye.
Evet.
Burada soğanımız, burada da etimizi haşladık.
Altını yak Fatime, yaktın mı?
Etimiz de orada. Dur, altını yakalım.
Yak.
Soğanlarımızın altını yaktık.
Şimdi bir şu çöpümüzü falan da bir alalım.
Yüzünü kapı yaptırdı.
Bakın, Merve de geldi. Arzu ablayı duyar duymaz hemen geldi.
Kadro, kadro tamamlandı.
Kaçıyor Arzu abla, bak çıkmıyor.
Kadro tamamlandı. Çıkarım çıkarım.
<laughs> Birazdan gelir.
Sorun yok. Sigara yakıyorum o yüzden.
Annem de ne yaptık? Hemen onu bir göstereyim. Burada keşkeğimizi so keşkeği ilave ettik. Sonra suyunu ilave ettik.
Evet.
Böyle yavaş yavaş.
Şöyle haşlanmış et suyu koyduk buna şimdi.
Ha, haşlanmış et suyu, evet.
Bu etini de dimdikledik. Kabarmaya başlayınca onu da ekleyeceğiz.
Tamam gülüm, sigara burada
Evet. Burada
Bol etli,
alabilir miyim?
ete devam.
bol soğanlı.
Alacak mısın?
Evet.
Burada böyleyiz.
Bunu da daha nohuduna koyacağız üstüne.
Devam ediyoruz. Aa, gelirken bakın Merve'de çiğ köfte yapmışlar. Böyle çiğ köfte getirmişler.
Bugün kalabalık ortam.
Aynen öyle. Bu şekilde birazdan tekrar açarım sizlere.
Efendim canım.
Şimdi kahve zamanına geçtik arkadaşlar.
Şeyi de var ama arkasından. Ben bir bakayım onun şeylere de.
Türk kahvesi yapacağız. Çok ses olduğu için sizlere çok çekemiyorum ama kahvemi şimdi koydum, olacak.
Veresiye yok işte ya.
Ondan sonra bunlara dökeceğim.
Ben de gerek yok mu? Yine kendi evim olmadığı için işte.
Görüyorsunuz Merve burada. Bizim adamlar hepsi indiler aşağıya.
Olsun.
Şimdi bayan bayana kaldık burada.
Bunu da sonra çıkartıyorsun.
Öyle mi?
Aliş var.
En kötü tezgahın delik kalır.
Torunum.
İki üç,
Zaten o tezgah delsen ne olacak?
Recep.
Delmesen.
milyar falan var bence o.
<laughs> Burada böyleyiz.
Çöp mü acaba?
Yok değil değil. Gene var gene var.
Annemle Arzu abla buradalar.
He.
Ucuzdu ama yani.
Evet, Arzu ablayı şöyle bir...
Sıkıntı değil yani.
Heh.
Öpeyim.
<laughs> Babam görmedi. <laughs>
Nursel ablam senin
Kaldır.
Evet.
için.
Nursel abla demişti.
Müsaademi aldım.
Ey, Allah razı
Evet.
Ama umarım Mehmet abi seyretmez bu videoyu.
olsun. <laughs> Ay canım okur benim.
Başka bir şey diyemiyorum. Evet.
<laughs> Kader uzak dur, maskeni tak.
Çok yakın çekme, profilim iyi çıkmıyor yakından.
Hayır, gayet fıstık gibi çıkıyorsun.
Ne yapalım bir seferlik artık bir daha göreceğiz birbirimizi, görmeyeceğiz.
İstiyor musun?
Ben içtenlikle öptüm.
Al yavrum al.
Allah razı olsun hepinizden.
Tamam.
Evet.
Evet anneciğim. Canım.
Saygılar, sevgiler.
Ay.
Saygılar.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Bu şekilde kahvelerimiz olsun.
Tamam.
Birazcık da sohbet edelim. Bir kırk yıl kitleyelim.
Canım sağ olasın.
Kahvelerimiz hazır arkadaşlar.
Hayır hayır.
Birazdan görüşürüz. Evet, keşkeğimizi açalım şimdi. Dövme zamanı arkadaşlar. Kaşığımızın ters tarafı. Ha, etini ilave ettin mi anne? Bunu çekme.
Evet, evet.
Şöyle. Değil mi anne? Doğru mu?
Hı hı. Kaşığın arka tarafıyla bastıra bastıra dövüyorum.
Şöyle şöyle.
Artık bunu gelip gidip böyle döveceğiz. Kıvamına getireceğiz.
Bastırayım mı böyle iyice?
Biraz ara sıra kaşığın altıyla bastır.
Keşkeğimizi.
Dövüyoruz. Bol eti de ekledik etini.
Diğer eti de nohuta ekledik bu arada.
Evet. Tabii bir tabakta nohut, nohut da kaynıyor orada daha.
Bölüştürdük yani hem bunun içine hem onun içine.
Evet. Serviste de gösteririz.
Böyle bastıra bastıra dövüyoruz.
Hı, evet bak koyulaşmaya başladı. Merhem gibi koyulaşacak.
Evet, böyle kavala şey olmuş, katılaşmış.
Evet. Evet. Öyle olacak.
Böyle devam. Devam ki.
Keşkeyi dövüyoruz.
Keşke dövecek, keşke dövecek. Beni dövmeyecek.
Hakime de dövdü az önce değil mi Hakime?
Evet.
Birçok et vardı içinde, yedi dağıldı hep. Yedi görüyor musun eti? Eti yedi keşkek. <laughs>
Evet, hemen susuyorlar bak, hemen.
Mayıs geç var.
Hemen bir <laughs>
<laughs> Keşkeyi dövüyoruz böyle döndüre döndüre. Ha? Ha?
Böyle kolay değil mi biri yapınca çekmesi çok kolay.
Hı, tabii.
Ha? Arzu Hanım kıydı bir tabak et.
Canım.
Onu koyduk.
He, yok bir tabak kıymadım aslında da neyse hadi.
<laughs>
Duydun, duydun.
<laughs>
Bir tabak koyduk içine. Hep yedi.
Oh, kolum mahvoldu Kadir'im ya.
Deminden beri dövüyorum ben böyle.
Oh. Kokusu bile ne güzel değil mi?
Evet.
Oh böyle kalabaşlıkta ne güzel oluyor ya. Düğün yemeği gibi.
Evet.
Ee, inşallah evlenecek olan senin var değil mi? Büyük oğlun varsa düğünün daha böyle keşkek yaparız diyeceğim.
İnşallah. İnşallah. Amin.
<laughs>
Amin. İnşallah. Burada evlendireceğiz onu Kader.
İnşallah. Allah'ım nasip etsin.
İnşallah buraya geldiğimiz zaman burada evlendireceğiz onu da.
Bekarlığımıza öyle hayırlı kısmetler nasip etsin inşallah.
Amin ya Rabbim. Şöyle şey kızı böyle.
Hayırlı gelinler versin sana.
Yörük kızı böyle.
<laughs> Ee, aynen.
Çekip çevirsin onu böyle bir. Öyle istiyor. Böyle beni de tanımasın yeri geliyorsa ama oğlumu böyle bir çekip çevirsin böyle sağlam.
Ha, aynen.
Aa.
<laughs>
Tanımasın.
Tanımasın.
Öyle bir dünya yok.
Var var.
Yok.
Allah'ım hayırlı gelinler nasip etsin kaynanalara.
Nasıl var? Hayır.
Mutlu olsunlar.
Ve ben doğuracağım, büyüteceğim. Ondan sonra elin kızı alacak, götürecek. Diyeceksin ki beni tanımasın.
Ee, ne sandın?
<laughs> Ee, devam et, güzeldi.
Diyeceksin ki beni tanımasın. Yok öyle bir dünya.
Yani yok. Benim
Ateş oldu, ateşi çıktı. Aa, gecenin bir yarısı Merve kalk. Efendime söyleyeyim, iyi hasta hastalık gününde, iyi gününde, kötü gününde anası avradı alınca unutuyor.
He?
Yok öyle bir dünya.
yok olsun.
Unutacak tabii, öyle oluyor.
Onlar onlar mutlu olsunlar.
Aynen.
Ha? Bak.
Çünkü çeken çilesini çeken biliyor ya böyle şeyleri.
İki tarafı da idare etsin. Senin eşin idare etmiyor muydu?
Dur.
Tabii.
Şimdi ben de aynı Arzu Hanım gibi düşünüyorum.
Benim de eşim idare ediyordu.
Ee, yani onlar mutlu olsunlar, varsın silsin beni.
Kamu spotu.
Ben hiç takmam gerçekten.
Evet.
Yeter ki onlar mutlu olsun, karışmam hiçbir şeyle.
Onlar mutlu olsun.
Ben de aynı Arzu Hanım gibi düşünüyorum.
Tamam da iki tarafı idare etmeli.
Bak mesela şimdi hakime gidecek oldular değil mi? Ee, onlar düşünsünler, onlar karar versinler.
Tabii canım orası öyle.
He, beraber ben de değerlendiririm, fikrimi söylerim.
Yo yeri geliyorsa gerçekten. Yani yeri geliyorsa tabii.
Değil mi? Bak şimdi, fikrimi söylerim, biz de değerlendiririz. Ama karar onlarındır.
Tabii.
Aynen öyle.
Ben kal da diyemem, gitme de.
Yok ben şöyle ben şöyle düşünüyorum.
Çoğu karışıyor, giriyor aralarına gençler değil mi?
Ha, yok beni Allah korusun.
Çoğu karışanlar oluyor.
Aman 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 hiç istemem. Ne karışmak da isterim ne de başka bir şey.
Ben girmem. Heh, heh. Ben öyleyim.
Ee, ama şey önemli. Hani bu yaşa kadar onları getiriyorsun. Hani ağlamasınlar, mutlu olsunlar.
Evet, he.
Aman üzerine titriyorsun, aman düşüyor kaldırıyorsun. E şimdiden sonra ben çocuğuma eğer evlendikten sonra onu gösterirsem bu sefer eşiyle benim ara- aramda kalacak.
Evet.
Dolayısıyla o ben istiyorum ki onun seçimini sadece eşi tarafından yapsın. Ben zaten anneyim. Her şekilde kabul ederim onu.
Evet.
Ben hatalarıyla kabul ederim çocuğumu.
Evet.
Nedir mesele? Hakime?
Ne, ben buraya sana daldım Arzu abla, o kadar güzel konuşuyorsun ki.
Mesele nedir? Mesele benim çocuğumla eşinin iyi anlaşması.
Ha, mutlu olması. Onların mutlu olması.
Çünkü onların hayatı, biz bir yerden sonra biz kenara çekileceğimiz için
Evet.
Şey gibi oldu ya, öğretmen birden soru soruyor ya.
hayat onların hayatı olacak.
Ha, aynen öyle oldu ya.
Dolayısıyla ben pek fazla karışmayı düşünmüyorum. Ee, açığım yani.
Ben de.
Ee, oğlum için taliplere de açığım dermişim ama daha çok küçük.
Evet, kızınız varsa bir böyle evlenme şeyinde olan
Daha çok küçük.
Karışmıyor.
kızınız.
Karışmayan kaynana.
Ne güzel vallahi, ne güzel.
Evet.
Tam buna da vallahi.
Yani hani öyle diyorum da tabii zamanı gelince ne olur bilmiyorum da hiç hiç şey düşünmek istemiyorum.
Çok iyi bir kaynana ha. <laughs> Bu da.
Onlar mutlu olsunlar, yüzleri gülsün.
Evet.
Benim hayatımdaki tek hedefim, amacım buydu.
Hı.
Bugüne kadar ben getirdim. Bundan sonra da artık onlar getirecekler. Bir yaştan sonra, bir yere kadar.
Evet.
Alkış.
Ben çok kötü
<laughs>
Efekt koyarsın artık, böyle bir efekt
kaynana olurum.
Evet.
Alkış.
koyarsın.
Alkış
<laughs>
Yok, karşı olanlar da olabilir tabii.
koyarsın ona. <laughs> Tabii herkesin fikri.
O da ayrı bir mesele. Hani farklı düşünenler
Evet, Arzu ablaya katılıyor musunuz? Yorumları da bekliyoruz.
yani.
Evet Merve.
Ay.
Sen ne düşünüyorsun?
Hakime.
Efendim geldim.
Merve e,
Arkadaşlar şimdi yemek vakti. Şimdi soframızı hazırladık. Hep birlikte oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da annemgile gideceğiz. Bir orada yeşillik, hayvanlar, mal maşat bir gösterelim Arzu ablaya dedik. Burada annem hazırladığı yemekleri işte keşkektir, salatadır falan.
hep birlikte hazırladık. Hep birlikte yiyeceğiz.
Evet, hep birlikte hazırladık. Afiyet bal şeker olsun.
İrmik helvamız da var bu arada. İrmik helvamızı da sonra yiyeceğiz ama.
Evet. Aynen. Yemekten sonra hemen tatlı.
Hadi buyurun bakalım. Hadi buyurun.
O zaman bize afiyet olsun.
Buyurun.
Arkadaşlar yemekten sonra görüyorsunuz yemyeşil bir alana geldik hızlıcana. Hemen evden çıktık. Yemeğimizi yedikten sonra annemgilin buraya geldik. Şimdi Arzu ablayı buraları gezdiriyorum. Ee, köpekleri gösterdik, inekleri gösterdik, tavukları gösterdik. Şimdi buradayız. Burada oturacağız. Birazcık da burada vakit geçirelim dedik. Yeşilliklerin yanında daha güzel olur diye sabahtan beri eve kapandıydık. O yüzden bugün çıkalım dedik dışarıya.
Yok, ben videodan uzak.
Kolonyamızı götürelim. <laughs> Kadın üstüne bir şey. Evet Arzu ablacığım, annemgilin buraya da geldin, gördün.
Evet.
Yakından gören biri olarak nasıl sence buralar, güzel mi?
Vallahi burada yaşanacak yer burası. Hakikaten öyle. Ee, belli bir yaştan sonra gelip oturup böyle doğayla iç içe olabileceğim bir yer. İneklerin olsun, tavukların olsun, köpeklerin var.
Evet.
Her şey dört dörtlük. Çok beğendim. Allah'ım inşallah hayırlısıyla şu evi de böyle derli toplu bir hale getirebilirse kaderim.
İnşallah.
Burada uzun zaman daha yaşanır.
Aynen öyle.
Buralar yaşanacak yerler.
Sessiz, sakin, güzel.
Çok güzel.
Ben de beğeniyorum buraları.
Benim yaşımda ben ve benim gibi böyle yaşları ilerleyen insanlar, kafa dinlemek isteyen insanlara gerçekten tavsiye ederim. Manavgat hakikaten çok güzel bir yer.
Hele de şu zamanlarda. Bu kadar yani.
Aynen öyle. O zaman biz çayımızı falan içelim, sonra tekrardan görüşürüz bir yerlerde.
Hoşçakalın. Bay bay.
Şimdi de dam üstüne çıktık. Arzu ablam buralar bak tek yön diyor. Bak <laughs> üstünde tek yön.
Maskeleri tak.
Evet, peki.
Burayı hep gösteriyorum. <laughs> Ey anneciğim.
Ay. Çok mutlu oldum. Arzu Hanım geldi ya. Çok mutlu oldum ya. Kamuran Hanım da gelir inşallah.
Ha, güzel bir gün geçti ama nasıl geçti ben de
Evet.
Devlet Hatun da gelir inşallah.
anlamadım. Sanki böyle birden geçti, ne yaşa, ne yaptık, ne ettik bilmiyorum yani.
Hiçbir şey anlamadık vallahi
Evet.
Devlet Hatun, e, Kamuran Hanım, birçok e, ya oradakilerden hep inşallah Allah'ım kavuşmayı nasip etsin.
hakikaten. Amin, amin inşallah. Sen çek.
Bekliyoruz.
Birimiz açtık, birimiz çekek bari. <laughs>
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Ay canım canım benim.
Öyle yani. Allah razı olsun. Çok güzel ağırladılar bizi.
Ay senden de Allah razı olsun.
Ne, tabii Mehmet görmesin bizi, mesafeyi bırakmaz.
Arzu ablacığım sonuçta sen de buralara geliyorsun. Ayaklarınıza sağlık. Her
Evet.
Yalnız şöyle söyleyeyim, e,
şeyinize teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
videodan görmek ayrı, burada canlı canlı görmek çok daha ayrı.
Çok güzel değil mi?
Hakikaten anlatılmaz. Yani gelip görmek lazım kızlar. Çıkın çıkın gelin.
Evet.
<laughs> Buyurun gelin.
Gerçekten.
İnşallah gelirler. İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin. E, ben tamam artık bundan sonra kaderime gelir giderim Allah
İnşallah.
Her zaman
Ay.
nasip ederse.
burada da bir evin var Arzu ablacığım.
İnsan değil mi?
Evet.
Ta İstanbul'dan bura nereye kız?
Tabii.
Kaç saat yapar?
Tabii canım.
Ben gelirim. Ben gelirim.
Ayaklarına sağlık.
<laughs>
Oo.
Böyle
Sizden de Allah bin
Süper.
manzaraya karşı.
kere razı olsun.
Sizden de ya, ne demek?
Sanki videonun içindeyim geliyor kader. Şu an valla sanki videonu seyrediyorum gibi hissediyorum şu an.
Ya. <laughs>
Bu seralar falan baksana burası.
Ay. Evet.
Şu yangın şurada çıkmıştı değil mi? Şu tarafta mı?
Evet. Hı.
Ha. Otel burası.
Oldu. Otel evet ha. İşte kaç yıl çalıştım.
Ha.
Şura Çengel. Onun bitişindeki Kalido.
Ha, bu tarafta çalıştın sen.
Evet.
Anladım. Orada ne yapıyorlar kepçeyle?
Şura Çengel, orada Kalido. Ha bak çalıştığımız site de şurası bak. Dubleksleri görüyor musun?
Şerifelerin olduğu yer.
Şerifeler biraz da
Şerife'nin olduğu yer şu
Bu tarafta.
arkada. He,
tarafta.
Ha.
önündeki siteler oradaydık biz, oraya geldik.
Anladım. Yalnız burayı biz hiç görmedik. Sera olmuş burası komple. Sera gibi olmuş baksana.
İşte mevsimi geldi mi buraya sera yapıyorlar, evet.
Ha.
Mevsiminde sera yapıyorlar.
Bayağı güzel oldu. Allah'ım inşallah bereketli ürünler versin size bu sene.
Amin, amin inşallah ya.
Bereketini arttırsın. Mevlam inşallah.
Ya bunlar gidince de işte ben göveri falan, oraya göveri yapacağım. Göveri falan yapasım gelmiyor. Kim yiyecek, kim içecek diye.
E sen tavukları oraya koyacağım falan dedin, değil mi?
Zeytinliğe dedim bak. Zeytinlik var ya orada, bu eve ait ya.
Ha. Ama uzak biraz şey kadar ya.
Orada.
Sanki uzak geliyor
Sen
Ama orada yazın
bana.
o zaman ne olur biliyor musun anne?
küfül küfül böyle ne güzel olur onlara.
Sen gel git yaparsın bere. Oradan oraya daha da
Gel git
Aynen öyle.
uzar. Şimdi
olacak.
Gel, geldiler mi, gittiler mi böyle iyi.
dibinde daha da uzakta olur.
Onların önüne o örtülerden
Ya. Yazı görsen buranın yazı anlatılmaz. Cehennem ateşi.
biliyorum bilmem mi?
Cehennem ya.
En alevinde geldim
Bir de o
Geldi.
buraya.
nem mahvediyor insanı.
Evet.
Orada o tavuklar hastalandı ya yazın geçen yaz.
Aha, doğru söylüyor.
Sıcaktan.
O zaman onları biraz gölgeye alabileceğim bir yer olsa.
Ya da yerini kaldıracağız, havalandıracağız. Yeri çok basık ya.
Ha.
Değil mi?
Hadi çayımızı
Evet.
Yeri çok
Beton
içelim hadi.
basık.
gibi bir şey atmış olsanız onun altına.
He, yeri değişecek ya da yer. Değil mi? Çok basık.
Dur bir, bir gün hep bakalım da iyice bir bakayım ben onlara.
He, şimdi bak çok basık çok.
Çok da anlarım tavuk işinden ben. Oo.
Kışın iyi, kışın basıklığı iyi ama yazın düşün işte.
<laughs>
Ha.
Ya.
Yazın burası çok sıcak.
Cehennem ateşi.
Sen abi Akseki'ye getir tavukları yazın.
Herkes yaylaya gidiyor burada ya.
Bizim şeyini oraya koyalım. <laughs> Akseki'ye tavukları.
<laughs> Karıncalar şimdiden görüyor musun hakime? Bak bak bak.
Karınca her zaman olur Kader.
Evet.
Normal.
İçerilerde sarıyor bu.
Oo, bir dünya.
Bizim bizim şeyde de
Siz kapatır mısınız anne kapıyı geri?
Dursun dursun havalansın anne.
Tamam.
Kader bizim şeyde de orada da çok var karınca.
Havalansın.
Evin içinde karınca var.
Bak dolabı buraya kaldırdım gittim.
Evet. Güzel oldu buraya böyle.
Ya. He, mutfak daha bolarsın hem de ne bileyim.
Bunların önüne bir şey yapıştırmak lazım şöyle.
Mutfak da boyanacak ya. Onun için bunu da buraya çıkardım.
Aynen.
Hakimemin vazosu.
Bak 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 duvarda karıncalara bak bak hele.
Duvarlarda vardır vardır her yerde var. Daha yaz gelmeden karınca doldu. Ya. Evet.
Güzel oldu.
Evet. Şu da salonun şey halı üstü.
Tuz böyle koyuyorduk biz.
Halı serilecek.
He.
Çırptım da oraya koydum.
Çok bunalıyorum halı üstlerinden çırpamıyorum ya.
Hmm, çırptım oraya koydum.
Aa, Mehmet abinin şeyleri, alet edevatları.
Aynen valla şuna yetti şu aletle.
Ya şu hol ne kadar büyük.
<laughs>
Bu hangi hol üstü ya?
Ev çok büyük değil mi?
Aa, bu, hayır buralar nasıl gözüküyor biliyor musun?
Büyük bu, çok büyük ev.
O kadar büyük gözüküyor ki şu hol falan.
He.
Şu anda şok oldum görünce.
He. Ha dar mı diyorsun şimdi?
Çok büyük gözüküyor şeyde, videoda.
Büyük.
Evet.
Ha.
Çok büyük gözüküyor. Çok güzel ya.
Evet. E sence Arzu Hanım dur fikir öğreneyim.
Ne muhabbet olur burada.
Bunu nereye koyayım ben? Koyacak yer yok bu.
İşte aslında bana göre var.
Yeri geliyor biliyorsun Ejder de geliyor bak bizde kalıyor. Nereye koyayım ben bunu?
O rutubetli oda dediğin yer burasıydı değil mi senin?
Yatırın mesela. Evet. Bol rutubet orada.
O şey olduğu için biliyor musun? O dolap orada olduğu için öyle biliyor musun?
Bir enerji attı bir de tepeden ondan oldu.
Ha evet. Bak bu da çok şey çekiyor burada.
He.
Kader.
Şuna bak. Bu işte bir de zimbetliymiş bize canım.
Güzel olsun.
Kapağı mapağı kırıldığı zaman sıkıntı yani.
Öyle. Ha, çok şey, müthiş bir şey.
He.
O zimmet olmasa olmazdı.
He. Hı.
Buraya koymak lazım yatağı ama o zaman bu döküntüler nereye girecek?
Bura göçecek diye biz çok korkuyoruz. Baksana ya he.
Baksana hep çekmiş aşağıda.
Buraya nasıl yatak kuracağım? Korkuyoruz.
İlk geldiğimizde ama buradaydı yatak değil mi anne?
Bilmiyorum ki.
Hmm.
İlk geldiğimizde
Bir kurduyduk he ilk ama sonra
Bak
burada kalıyordunuz.
korktuk.
şeyler o kadar kötü durumda ki hakime.
Çok kötü.
Demirler görünüyor.
Bak artık daha onların hepsi tek tek kafanıza düşecek oradan.
Kız sen şu kabarık kabarık güm güm ötüyor bura.
Ay Allah'ım korusun.
Aha bura bura bura.
Kader ne yapacaksınız burayı peki?
Şura kabarık ince. İnce ha işte ötüyor.
Nasıl ne kadar kaç gün?
Çok büyük bir masraf olur buralara.
Oo Kamran, Kamran'ın
He
Evet.
çanta.
çanta.
<laughs>
He.
Çok şık bu arada.
Bak işte bayan şunu diktirdi bir de şey, İkbal Hanım bayan diyorum. Bayan tabii hem İkbal Hanım.
E onu göstermedik anneme.
Şunu göz zamanı gelince gösterir.
Ee, bak dedim ya o pırpırsız düz diye
E şimdi birden konu açılınca.
Aa bu şey.
bunu diktirdi. Diktirmiş.
Bu, bunu ben nereden tanıdım?
Neden tanıdın? Bir bakalım.
Yok bu bunu şey bir birinden tanıdım ben bunu ama nereden tanıdığımı çıkaramadım.
Şuraya bir ha. Dur hakime bir ha şurada.
Çok güzel.
Aa, aynısı oraya. Bunu görmemiştiniz arkadaşlar.
Oraya he. Hı.
Siz de görmüş oldunuz şu
İkbal Hanım he.
Kız ben videoyu çektim.
anda. <laughs> Ee, evet bunu şey yapalım böyle.
<laughs>
Anne birazcık daha aç.
İşte dedim ya yan kısmına çıkmış bilmiyor diye.
Bunu lavabonun altına değil mi?
He yine lavabonun önüne.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu mutfağın altına çok daha güzel olur gibi sanki
Önüne.
Evet böyle var ya nasıl
ya.
Mutfağın
cıvıl cıvıl
Ben böyle pileli,
altı nereye ya?
olur.
ben böyle pileli bir şey demiştim işte mutfağın Alt tezgahın alt.
Önüne diyorsun. He, tezgahın önüne.
Evet, cıvıl cıvıl olur.
Tamam, bu ona diktirmiş işte.
Tamam.
Evet.
Oraya he. Tamam.
Öbürü ne bir şeyi de oraya koymuş oldu.
Onu kaldır bunu yap dedi. Onu beğenmedi.
Tekrar bunu yollamış.
Bence de on numara, çok güzel.
He, onu beğenmedi.
Sonradan fark e- vazgeçmiş, bunu yap demiş,
He.
Bu çok güzel.
en iyisi demiş.
Yazık zahmet etti iki kere kız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Oraya tekli korneşli şey alıp korneşe takmak lazım onları kadar.
Allah razı olsun ya hepinizden de. Düşünmesine bak Allah'ım, orayı kim düşünür
Tabii canım.
Allah razı olsun vallahi.
orayı ya?
Çok güzel düşünceyle.
Değil mi?
Yani kaç kişinin aklına gelir.
Tezgahın önünü kim düşünür? Allah'ım ha.
Ya.
Gerçekten hayretler içindeyim. Allah razı olsun
Ya Allah razı olsun.
Vallahi sağ olsun.
hepinizden de ya.
Sağ olsunlar.
Ay bundan güzel etek de olur ha şöyle.
Hayretler içindeyim.
<laughs> Ne bileyim.
He.
Bak bakalım. Oo.
Aa,
<laughs>
Köylü kızı.
<laughs> yakıştı Kader Hanım.
Şey de çok güzel.
<laughs> Köylü kızı.
E, malı da çok güzel. Bu kolay kolay zamanda da gitmez yani. Hani tezgah altı ya dökülür eder, yıka koy, hiçbir şey olmaz buna.
He. Evet.
Kaliteli malı yani.
Mis gibi.
Allah razı
Güle güle
Şeysi de var.
olsun.
kullan.
E, korneci de var yapıştırıcının önüne dedi.
Ha.
He, takmak için bak düğmesi zaten var da korneci de var.
Onu diyorum işte sana. Oraya şey takmak lazım da şey yapar mı peki?
Var, o, onu da getirtti. O da var. Yapışacak.
Ha, yapışacaksın.
He, yapışacağı o da var.
O yapış.
Güle güle kullan Kadekciğim.
Evet.
Hadi biz çayları içmeye.
Şundan olan yani korneci ondan da şey etmiş.
Evet. Evet. Evet.
Var, o da var.
Evet. Evet.
He.
Görüşürüz Kadekciğim birazdan.
Hadi çay içemin.
Hadi bakalım
Hadi gidemin çay içemin.
Hadi
Şuraya
çaylarımızı içelim.
bakalım çaylarımızı içelim.
koyun koyayım da hadi bakalım. Aynen eve vardığımızda da var.
Gidiyor Arzu ablam, gidiyor, gidiyor.
Sıkıntı yok.
Her, her zaman bekleriz.
Dur bir su yok bu ne?
Kapımız açık.
Sıkıntı yok.
Yok mu su?
Vallahi bir su bulamadım ha. Şöyle gideyim bari.
Avucuyla attı.
Abi buradan giden zaten değil mi biliyor musun?
Su gibi. Hadi bakalım. Güle güle. Ha.
Gitti Arzu ablam gitti.
Su gibi gidin gelin.
Hayırlı yolculuklar.
Ay Allah'ım hayırlı yolculuklar versin. Hayırlı yolculuklar versin.
İstanbul'a mı gidecekler bunlar? Yok, Akseki'ye yarın.
Akseki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evdeyim. Arzu ablagili uğurladık. Evimize geldik. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere, gerçekten bugün çok ama çok güzel bir gün geçirdim. İnanılmaz mutlu bir güzel bir gündü. İyi ki ama iyi ki Arzu abla gibi, Ekrem abi gibi, Ekrem abi gibi bir insanları tanımışım. İyi ki hayatımdalar. Gerçekten ya o kadar tatlı, o kadar iyi niyetli, o kadar güzel bir insan. Gerçekten iyi ki benim hayatımda. Ağzı dualı, kalbi güzel. Canım ablam benim, Arzu ablama buradan da çok teşekkür ederim. Bize değer verip e, ta kaç kilometrelerce, kaç saatler yollarla çıktı, geldi. Buralara kadar gelip bize uğradığı için çok ama çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Her şey için Allah razı olsun. Çok güzel bir gündü. Ben çok ama çok memnun kaldım. Anneme de bana da bir değişiklik oldu. Güzel bir gün geçirdik dediğim gibi. Ee, benim için çok, her şey çok güzeldi.
Allah razı olsun, sağ olsun. Bugün de böyle sizlere çekmiş oldum. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalıştım. Ama genellikle de video çekmeden ne bileyim daha rahat konuşacaklarımızı konuşalım diye. Her dakika böyle kameraya da çıkarmak istemedim. Yine çektim. <laughs> Arada gizli gizli de çektim. Onları çektiğimi bile anlamadılar ama gözlerine hani ne bileyim hemen böyle kamera tutmak istemedim. O yüzden çekebildiğim kadar çektik artık. Ee, sizleri de çok seviyorum. İnşallah sizlerle de görüşmek nasip olur bir gün. Daha daha kavuşmazmış da insan insana kavuşurmuş. Görüyorsunuz ta İstanbullardan çıktılar geldiler. Allah razı olsun tekrardan. Sizlere de burada veda edeyim. Bir sonraki videomda inşallah görüşürüz. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.